Ama telefonumuzun hattının o ucunda, o tarafında e, Fatoş Gülşen hanımefendi İkinci Bahar Derneği'nden bizlerledir ve sizlerle bir merhaba diyək ve konuşmamızı başlayaq. Merhaba Fatoş Hanım.
Merhaba Omran Bey.
Günaydın.
Nasılsınız? Günaydın.
Çok teşekkür ederim, davetimizi kabul ettin ve şeref verdiniz bizim programımıza.
O şeref benim. Ben teşekkür ederim.
Evet, ikinci derneği, İkinci Bahar Derneği gerçekten değerli bir e, dernekti e, şu anda Türk toplumunda Londra'da. Ve gerçekten her zaman alkışlarım sizin gibi insanları ki kendi hayatından zamanı kesir ve e, başka insanlar için, başka e, sorunlar için ve başka <clears throat> e, Türk toplumumuzun kültürü ve medeniyeti için çalışırlar ve sizleri her zaman alkışlarım. Ve bizim de en küçük vazifemiz e, Türk toplumumuza bu olabilir ki sizlerin hizmetinde olaq ve burada sizleri uğurlayaq. Ama biz her şeyden önce sizi, sizi bir kendinizi tanıttın bize ve siz kimsiniz ve nerelisiniz?
Benim ismim Fatoş Gülşen. Ee, ben Kıbrıs Türklerindenim. Ee, İngiltere'ye eğitim için geldim kaldım. Ee, şimdi şu anda ama geldiğimin ikinci senesi e, dernek işlerine de başladım. Yani büyük bir birikimim var o konuda. E, son İkinci Bahar Derneğimi e, kurdum. E, iki bin dokuzda kuruldu. E, o zamandan beri de e, şimdi çok yoğunlukla e, büyümesi için e, çalışıyoruz. E, çünkü ilk iki sene içerisinde e, de toplumumuzda böyle bir derneğin ihtiyacı olduğunu gördük.
Evet.
E, normal olarak e, ne diyorlar? Yani başka söyleyecek bir şey yok.
Başka ben e, <laughs> evet ben e, sorumu bu, bu şekilde birinci sorumuzu ya ikinci sorumuzu soram ki dernekler e, nedir? Yani dernek diyen zamanı ne anlam verir dernekler ve ne için ne, ne için ve ne hedefler için kurulurlar dernekler?
Vallahi değişik nedenlerden kurulur. Bizim e, amacımız kadınlara, e, yani kadın dayanışması için kuruldu. Aslında ilk amacımız yalnız yaşayan e, yaşlı bayanlara hizmet vermekti. Ama ondan sonra genç bayanlarımız da geldi. Genç bayanlarımız geldikten sonra onların da e, şeylerinin, sorunlarının çok olduğunu gördük. Dolayısıyla tüzüğü değiştirip e, bütün Türk e, kadınlarına yönelik çalışmalar yapmaya başladık. Ama bunun yanında yani her derneğin değişik amacı var. Yani Futbol Federasyonu var, işte Atilla Bey'in kurduğu Türk Birliği var. Yani dernekler aslında e, başında olan veya artık management komitede olan insanların e, de, gör, görüşüne göre e, tüzük ayarlanır. Benimkisi dediğim gibi kadın dayanışması.
Evet. Çok değerli bir e, konudur ve değerli bir e, e, dernektir. Çünkü bakasınız ben e, çok programda çok kadınlara değer verirəm. Çünkü kadınları çok davet edirəm. Neden? Çünkü kadınlar ailenin ve içtimanın ve o ülkenin esaslarıdırlar.
Hı hı.
Yani biz kadını eğer siyasetten ve kadını eğer o toplumdan silsek toplumumuz olmayacak. Ve o için de bu programda çok çalışıram kadınlara meydan verək ve kadınları konuşturaq. Ve çünkü onlar bizi böyütən insanlardılar ve bizim geleceğimizi böyütən, gene e, doğurtan ve böyütən insanlardılar. Yani o kadar değerliler ki ben sizin e, iş, yaptığı işlerde gerçekten e, başımı eğirəm ve e, çok e, tehsin edirəm ve her zaman alkışlayıram sizin e, yaptığınız işi. Çok değerli bir iş yapıyorsunuz ve o kadınları topluyorsunuz, kadınlara eğitim veriyorsunuz ve onları gezdiriyorsunuz ve onları birazdan sizden dinleyeceğiz hepsini. E, ama bu sorunu, sorunu bu şekilde sorum ki bugün bizim Türk toplumunda, Türk toplumu diyen zamanı sadece Türkiye Kıbrıs olmasın bizlere.
Tabii.
E, bizim şu anda Azerbaycanlılarımızın toplumu da var inşallah. Burada Azerbaycan House vardı. Çok da iyi çalışırlar. İnşallah söz gelecekte onlarla da bağlantı kurarıq sizlere. Onların da e, Azerbaycan Kadınlar Dernekleri vardı. İnşallah onlarla da siz bağlantılarınızı ben e, sebep olacağım. E, bizim şu anda Türk toplumumuzun burada ihtiyaçları nedir? Ve ne dernekler kurulmağa ve ne derneklere ihtiyaç duyulur şu anda bizim Türk toplumumuzda İngiltere'de?
E, şimdi şu anda yani ben e, bizim gördüğümüz, yani şimdi şu anda iki bin dokuzun sonunda kurulduk biz. En önemli e, eksikliklerden bir tanesi dilimiz. Bu ülke, bu ülkeye entegre olamadık. Onlar var. E, kadınlar e, daha kadınlara yönelik daha fazla eğitim ve daha fazla e, iş sahaları açılması gerekiyor. Ailelere daha fazla destek verilmesi gerekiyor. Çünkü son zamanlarda biliyorsunuz welfare sistem çok değişti. Her şey çok daha e, kötüleşti ve e, değişimler iki bin yirmiye kadar devam edecek. E, birçok aile bu yüzden e, çok zor durumda. E, gençlerle ilgili çok az şey yapılıyor. Bilmiyorum, siz e, bizden çok daha iyi çalışıyor Azeri Türkleri.
Evet.
E, bizim onlardan öğrenecek çok şeyimiz var. İnşallah dediğiniz gibi sizin aracılığınızla e, biz tanışırız e, ve işbirliği yaparız. E, ben kaç sene var? Üç sene var biz Azerilerle yani Nevruz kutlama, kutlamalarına, ondan sonra diğer e, aktivitelerine katılıyoruz. Onlar sağ olsunlar bizi davet ediyorlar. Biz de gidiyoruz. Yani gerçekten çalışmalarına hayran kaldım. E, şeylerine hayran kaldım. Yani e, e, müzik e, konusu, e, sanat konusu gerçekten sizde e, çok e, önemli bir e, yer teşkil ediyor. Bizim o da eksik, o da eksik maalesef.
E, bu ya zaten toplum dörde ayrılmış şimdi şu anda. Kadınlarımız, aileler, yaşlılar ve gençler var. Ha, bu dört e, gruba da e, ve dört grubun da kendine göre sorunları var. Ay, şimdi şöyle bir şey var. Bizim yaptığımız, bizim gelen üyelerimizin arasında anketler düzenliyoruz. Gelenlerin sorunlarını e, de topluyoruz. Ona göre hangi sorun e, ağır basarsa ona göre proje açmaya çalışıyoruz. Ama biliyorum yani e, çok değişik sorunlarımız var ve değişik e, konularda çalışan da derneklerimize ihtiyacımız var.
Evet, çok teşekkür ederim. Evet, Azerbaycan'da burada çok büyük bir e, de, iki tane değerli e, dernek var ya, society vardı. Biri European Azerbaycan Society ki ben bilen yedi sekiz tane ülkede bunların branch'i vardı ve şubeleri vardı. Çok da iyi çalışırlar ve gerçekten müzik aleminde, e, sanat aleminde ve şiir aleminde, kitap aleminde çok güzel çalışırlar. İnşallah onlarla da bağlantımızı kurarım. Ondan sonra Azerbaycan House vardı. Çok e, iyi çalışır. Doktor Ali Tekin değerli bir e, başkanımızdı. Hem Türkiye için hem Azerbaycan için çalışır. Sadece çünkü kendi Kars doğumlu, doğumlu bir insandı.
Hı hı.
Ama Azeriler, Karslara yığdırlar, Azeriler onlar. Ve inşallah onlarla da bağlantılar ve işbirliği yapacak beraber. Çünkü onlar da güzel çalışırlar dediğiniz gibi. Özellikle Azerbaycan Büyükelçiliği çok e, kültür konusunda çok hassastı ve çok önem verir kültür konusunda. Ve her zaman ayırmadılar Türkiye ile Kıbrıs'ı ya Azerbaycan'ı. Onlar her zaman bu düşünceleri bir Türk toplumu olaraktırlar.
Doğru.
E, bizim şu anda siz konuştunuz, iki bin dokuzda bu derneği kurdunuz. Ama aslında e, ne sebep oldu ki bu derneğe düşünesiniz ve ne için bu derneğe zaman koydunuz?
Şimdi bu dernek Türk Yaşlılar Projesi denilen bir dernek, yani başka bir grubun uzantısı oldu. bin dokuz yüz doksan üçte Hackney Council, ben o zaman Haringey Council'da çalışıyordum, Haringey Belediyesi'nde çalışıyordum. Türk yaşlılarına ulaşamadılar diye şeyden Haringey Council'dan bir görevli istediler. E, o zaman e, onlar küçük bir grup istiyorlardı. Hani işte Türk yaşlılarına işte yardım ediyoruz Hackney Belediyesi sınırlarında diye. E, ben benim de görevim o grubu kurup onlara teslim etmekti. Belediyedeki görevlilere teslim etmekti. altı ay içerisinde biz seksen kişiyi geçince onlar dedi ki yok biz bunu elde edemeyiz, yani e, kontrol edemeyiz. Sen en iyisi e, bir tane grup yap, e, başına geç, biz size de sana destek vereceğiz. Ve o şekilde Türk Yaşlılar Projesi kuruldu. iki bin altıda benim iş dolayısıyla ben oradan ayrıldım. Ve e, dernek çöktü. iki bin yedi şeyinde iki bin yedide Türk Yaşlılar Projesi kapandı. Ama üyelerim beni devamlı rahatsız etmeye başladı. İşte ne zaman açılacaksın, gidecek yerimiz yok, lütfen aç gibisinden. Ben de onlara blöf yaptım çünkü o zaman gerçekten çok e, yoğun çalışıyordum. Hani bir yer bulursanız tekrar başlarız diye. Gezmişler gezmişler e, şey Edmonton Mendip House'da e, Rona diye bir manager vardı o zaman. E, o da orada yaşayan Türklerle ilgili bir şey, yani bir e, session yapmak istiyordu. Yani e, ne, ne diyorlar, bir kahve e, seansı yapmak istiyordu. Bizimkiler onu buldular, beni götürdüler, görüştüler. İki sene Rona'nın, yani o e, Mendip House'daki menajerin altında çalıştık. Rona iki sene sonra ayrılacağında bana dedi ki bak yani çok iyi bir e, grup haline geldi burası. İstersen sen bunu derneğe çevir ve başla, günah yani bırakma, kapanmasın. E, İkinci Bahar öyle doğdu. iki bin dokuzun Ekim'inde doğdu.
Evet.
Yeah.
E, biz iki bin dokuzdan bu uzaya e, çok değerli işler yaptık. Ama bu değerli işler ve güzel işleri sizin ağzınızdan dinleyək, sizin dilinizden dinleyək. Ne işler yaptınız bu zamanda?
iki bin dokuzda iki saatlik başladık. iki bin dokuzdan iki bin on beşe dört günlük bir dernek olduk. Yüzde dört yüz büyüdü derneğim. Yani gerçekten ama çok e, şey çalışıyoruz, çok ağır çalışıyoruz. E, şimdi şu anda değişik e, projeler altında çalışıyoruz biz. E, şeyimiz var, drop-in session'larımız var haftada iki defa. E, bayanlarımız geliyor, Türk kahvesi içiyorlar, e, de, bu arada sohbet ediyorlar. E, onları içeriye çekmemizin nedeni, onların gelmesi tabii bize e, bu e, ha, ha, yani bu e, ülkede e, yüzleştikleri sorunları anlatmaları durumuna da geliyor. Biz bunların şey not alıyoruz. Bu şekilde onların hayatlarını, zorluklarını, nelere ihtiyaçları olduğunu da öğreniyoruz. Onlar da güzel vakit geçiriyorlar, deşarj oluyorlar. E, London Club'ımız var yaşlı bayanlarımız için ve uzun süreli hasta olan bayanlarımız var. Yalnız yaşadıkları için e, fazla kendilerine e, de, dikkat etmeyen bayanlarımız var. Veya hastalıklarından, yani ne diyorlar, özürlü oldukları için yemek yapamayan bayanlarımız var. Onlar için şeyimiz var, iki gün, e, haftada iki gün yemek e, veriyoruz. Üçüncü günü arıyoruz bu arada. E, üçüncü günümüzü atmak için başka bir yer arıyoruz. İnşallah yakında o da olacak. E, haftada kırk beş ile elli kişiye yemek veriyoruz. iki bin on üç iki bin on dört senesinde bin yedi yüz tane yemek verdik. O e, konuda yani daha iyi olmasını istiyorum tabii ben. Yani bin yedi yüz yerine sekiz bin tane yemek verirsem haftada benim için çok daha iyi olur. Çünkü o kadar daha fazla insana e, servis vermiş olacağım. E, ondan sonra şeyimiz var, e, gezi kulübümüz var. Gezi kulübümüze neden başladık? Bayanlar bir araya gelip e, gezebiliyor. Bu ülke hakkında bilgi edinebiliyorlar. Yani tarihi yerlere gidiyoruz, kalelere gidiyoruz. Bu ülkenin e, tarihi hakkında e, bilgiler veriyoruz. Ondan sonra değişik e, kültürleri görme şanslarına sahip oluyorlar. Dediğim gibi zaten bu ülke sıkıntılı. O şekilde bir deşarj olma durumları oluyor. E, bu sene içerisinde işte on, on sekiz tane gezi yaptık. E, işte bu, bu hafta Cuma e, şeyde Cuma günü önümüzdeki hafta yani e, Aralık'ın üçünde Paris'e gidiyoruz. E, ilgilenen olursa muhakkak e, bizimle iletişime girsin. İlk e, Travel Club dediğimiz, gezi kulübü dediğimiz yani Türk toplumu arasında biz kurduk. İnşallah büyüyecek ve daha iyi olacak. E, meeting ups'larımız var. E, bu her ay veya her altı haftada e, küçük eğlenceler şeklinde verdiğimiz proje bu. E, millet, çalışanlar, çalışmayanlar, ailelerini görmek isteyenler, arkadaşlarıyla iletişime girmek isteyenleri bir araya topluyoruz ve eğlenceli bir atmosferde bu insanların birbirini görmesini sağlıyoruz. Bilgilendirme, danışmanlık, onun e, bir şeyimiz var. Her hafta e, pazartesi ve perşembe günleri o var. E, bütün welfare değişikliği, evle ilgili e, problemleri, Sağlık Bakanlığı'yla ilgili problemleri, küçük o home office ile ilgili problemleriyle ilgileniyoruz. E, geçen sene yine iki bin on üç iki bin on dörtte yedi yüz tane dosyaya baktık. Bu sene Advantages Avukatlık Bürosu'yla da beraber çalışıyoruz. Onlar da ayda bir defa gelip bize bizim e, uzanamadığımız daha fazla e, de, kanunen ağır olan e, konularda bize bilgi veriyorlar. E, o, o da e, büyüyerek gidiyor. Onu iki bin on dörtte başladık. iki bin on dördün altıncı ayında başladık. E, sırf e, denemek için başladık ama gerçekten e, toplumumuzun buna ihtiyacı varmış, onu gördük. E, bu arada yün örgü e, tığ işlerimiz e, var. Bir de gönüllüler projemiz var bizim. Gönüllüler projemiz ne? E, bizim e, gelen bayanlarımızın arasında mesela ihtiyacı olan, e, diyelim ki e, yalnız, e, ya beyinden ayrılmış, ya çok uzun süreli e, çok ağır bir hastalık geçirmiş, e, şeyi olmayan, ıskili olmayan, eğitimi olmayan, dili, dili olmayan ama kendi hayatı için bir şeyler yapmak isteyen, e, evden çıkmak isteyen, e, kendi e, de, Kendini geliştirmek isteyen bayanlara değişik küçük değişik projelerde yer veriyoruz. iki üç senede onları eğitiyoruz ve onların o projelerde e, yer almasını sağlıyoruz. O şekilde bir e, açılımımız var. Bu şekilde de bayanlara yardım ediyoruz. E, ailelerle çok fazla bir şey yapmadık. İnşallah önümüzdeki sene onlarla ilgili de e, bazı işler, yani bazı projelerimiz olacak. Ruhsal gelişme, meditasyon, e, egzersiz sınıflarımız var. E, güzellik odalarımız var e, bayanlarımız için. Yani projelerimizin e, birçoğu bu.
E, Fatoş Hanım, siz e, çok değerli bir e, projeler yapıyorsunuz ve o için ben sustum, sadece dinledim <laughs> gerçekten. Çünkü biliyorum değerli bir insansınız e, ve çok güzel bir dernekti.
Teşekkür ederim.
O için e, hiç konuşmadım ortada. Ama ben de size bunu soracağım. Acaba sizin e, fikrinizde bir vardı bir sergi olarak bunları kurasınız ve sergi olarak bunları gösterəsiniz e, kensillerin birinde ve bize yardımcı olacak zaten. Sergi bence çok iyi olar ki bir sergi olarak bunları biz e, bir yerde göstermek için bir gün, iki gün ya bir hafta sergi olarak bunları yayaq.
Hı hı. Tabii.
Yani buna bir plan yapıyorsunuz ya yapacaksınız inşallah sergi olarak. Ya düşünmüyorsunuz.
E, Valla e, iyi olur e, Omran Bey, çünkü e, bizim en zayıf e, şeyimiz, bu kadar şey yapıyoruz. Yani gücümüzle uğraşıyoruz ama reklama geldiğinde orada zayıfız.
Bir, bizim e, e, bizim toplumda bir söz var. Diyorlar ki benim yüz poundum olsa doksan dokuz pound'un reklamı harcalarım. Bizim kültürde maalesef tersidir. Bizim yüz poundumuz olsa birin reklamı tersler. Bizim kültürümüzde maalesef reklam yeri yoktu. Ama maalesef ya diyebiliriz ki Avrupa'da reklam çok önemli bir şeydi. Ve biz de Londra Türk Radyosu olarak ve ben kendim e, Omran olarak sizin hizmetindeyim. Ne zaman isterseniz, ne elimden ne gelse e, Türk toplumuna ve sizin özellikle sizin derneğe e, hazıram. Eğer zamanım olsa seve seve e, bir şeyler yaparım ve her zaman. E, sergi de olsa tabii ki biz radyoda da anonsunu yaparız ve e, Facebook'larımızda da ve başka yerlerimizde de İnşallah onların reklamı yapacağız. Ama sizden bu son sorumuzu bu şekilde sorayım ki sizin iki bin on altıda ya yüzümüze gelen yılda e, çok önemli projeleriniz nelerdi ve ne planlar yapıyorsunuz e, yeniyle ve nasıl hazırlanıyorsunuz yeniyle?
E, bizim e, şimdi yaptığımız her sene sonunda e, projelerimizin önce büyü, büyüme şeyine bakıyoruz. Çünkü her projenin beş senelik bir planı vardır. beş sene içerisinde o projenin nereye gelmesi gerektiğini biliyoruz.
E, onu, onun bir şeyimiz, analizini yapıyoruz önce. E, önce olan projelerimiz iki bin on altıda ne kadar büyüyecek, nereye gidecek, kaç kişiye servis verecek. Önemli olan o. Diyelim ki bu sene yüz kişiye servis verecekse önümüzdeki sene o şeyin ya e, ikiye katlanması lazım ve daha ileriye gitmesi lazım. Önce onun planları çıkıyor. Eğer geriye gitmişse bir proje, nedenleri araştırılıyor. Ondan sonra e, yapılacak olan e, bütün sene topladığımız bilgiyi e, göz şeyimizin önüne koyuyoruz. E, ne projelere ihtiyaç oldu bu sene? Hangilerini açabiliriz? Çünkü bizim derneğimiz e, kendini finanse eden bir dernektir. Yani yardım almıyor hiçbir yerden. Dolayısıyla onun ön planını yapıyoruz. E, ona göre diyoruz ki tamam, bu sene içerisinde bu, bu, bu olay e, yaşandı bayanlarımızın arasında. O dolayısıyla e, onun için bu, yani o yöne gitmemiz gerekiyor. Bir tanesi bayanlarımızın e, de istedikleri en önemli şeylerden bir tanesi şimdi şu anda iş. İngilizce sınıflarının açılması gerekiyor. Onunla uğraşıyoruz. Yani onun için belediyeye de başvurduk. E, iş alanlarının açılması gerekiyor. O yüzden de bazı şeylerimiz var, çalışmalarımız var bayanlarımız için. E, bu, bu arada da sağlıkla ilgili e, çok e, şey var, problem var. Maalesef e, çok e, sağlıksız bir toplumuz diyeceğim ben. E, hemen hemen herkeste sağlık problemi var. Onunla ilgili bazı şey e, de, Sağlık Bakanlığı'yla bir iletişim kurduk. İnşallah önümüzdeki sene iki bin on altıda onlarla da çok yakın çalışacağız. Zaten Enfield Council'la, Enfield Belediyesi ile çok yakın çalışıyoruz. Yani e, o bakım e, içten bizi bazı yerlere yöneltiyorlar. O durumdan dolayı da biraz şanslı bir derneğiz. Ama bu arada gönüllülerim de çok çalışıyor. O yüzden o, o yüzden de çok şanslı bir derneğim. Eğer Sağlık Bakanlığı'yla adım atarsak, bir de en büyük e, derneklerden bir tanesi var, Age Concern. Age Concern e, bize bir oda veriyor danışmanlık için. Dolayısıyla daha fazla e, insana e, şey yapacağız, daha fazla insana yardımda bulunacağız. E, sağlıkla ilgili bazı konularda. Doktorlarla ilgili şeyimiz, iletişimimiz olacak. Yani G P'lerle ilgili iletişimimiz olacak. Onların e, bazı şeyleri, hastalık e, leafletlerini e, şeye çevireceğiz, Türkçe'ye çevireceğiz. Onun gibi projelerimiz var. Yani projelerimiz derken o tarafa yöneldik. Yani bu sene toplanılan bilgiyle o tarafa yöneldik. Bir de şey, e, kendini e, ne diyorlar, geliştirme sınıflarımız olacak bayanlarımız için. Tabii erkeklerimiz de gelebilir. Öyle bir şeyimiz yok, ayrımımız yok.
Umarım iki bin on altıda beşinci günü atabileceğiz. Şimdi şu anda dört günümüz var. Pazartesi, salı, perşembe ve cuma çalışıyor bizim derneğimiz. Saat on buçuktan saat beşe kadar çalışıyoruz. Yani, e, bütün gün aşağı yukarı. İnşallah beşinci günümüzü de şey dağıtacağız. Az, e, yani ihtiyaçlarımız e, bir dernek binamızın olmaması tabii ki. Dediğim gibi kendimizi finanse eden bir derneğiz ki bu da herhalde e, saygı duyulacak bir başarı e, beş senenin içerisinde. Ama tabii bizim amacımız çok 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 daha büyümek ve e, Türk toplumunun genel olarak söylüyorum. Sadece Kıbrıs Türk toplumu ve Türkiye Türk toplumundan bahsetmiyorum. Dediğiniz gibi Azerimiz var, Uygurumuz var, Tatarımız var, Bulgar Türk'ümüz var, Romanya Türk'ümüz var. Yani bütün hepsinin yüzde kırkına servis verecek bir derneğe ulaşmak istiyorum. Yani benim amacım o aslında.
Evet, inşallah ümidim var ki başarasınız bu yolda. Çünkü çok değerli bir yoldu ve sizi de her zaman alkışlayıram ve e, mikrofonu size uzaltıram ve siz e, ürəyiz bəqolu Azərbaycanlılar deyirlər, ürəyiz nə istəyir söylüyor.
Yani yüreğim aslında dediğim gibi en büyük şeye e, de binaya yani çok iyi bir dernek binasına sahip olup dediğim gibi en az yüzde kırk Türk toplumuna e, hizmet verecek bir duruma e, geleceğim günleri inşallah görürüm Omran Bey. <laughs> Dileğim o.
Evet, inşallah biz de inşallah e, yardımcı olacağız. Ama sizin beklentiniz iş adamlarından, devlet adamlarından, burada başkonsullarımızdan ya büyükelçiliklerimizden ya e, Kıbrıs'ımızın e, elçi, e, temsilcisinden ne beklentiniz vardı?
Aslında e, şey destek vermeleri gerekiyor. Biz buraya sadece kendi yağ ve kendi şeyimizle geldik. Yani kendi emeklerimizle geldik. Hiçbir yerden yardım almadan geldik şimdiye kadar. Ama onlar da tabii destek verirlerse ben eminim e, bu söylediğim yani iki bin ondan iki bin on beşe yüzde dört yüz büyüdük diyorum ya. Onu en kısa zamanda e, daha e, ileriye götürmüş, götür yani götürecek duruma geliriz. E, muhakkak e, şey bir derneğin biliyorsunuz çünkü gönüllü bir dernek. Sonuçta gönüllü çalışıyor birçoğumuz. E, de ihtiyacı var. Yani hem finans olarak hem e, sponsor olarak hem başka des, yani desteklerden e, yararlanabilecek bir durumda olacak. Ya daha doğrusu daha başka destek verecek e, şeylerimiz varsa e, diyelim ki konsoloslarımız veya e, diyelim okullarımız veya başka e, bölümlerimiz, onlardan da yardım alabilirsek e, bizim bizim için daha çok daha iyi olur ve daha e, gelişmiş bir duruma geliriz. Daha çok insana destek veririz. Daha çok insana ulaşmış oluruz.
Evet, çok teşekkür ederim Fatoş Hanım programımıza katıldığın için ve şeref verdiniz gerçekten ve ikinci baharı çok e, öğrendik ikinci bahar için.
Ben,
İnşallah e, Londra Türk Radyosu'nun özellikle benim programımın kapısı açıktı her zaman sizin için ve seve seve uğurlarım e, bütün e, Türk toplumuna olan e, dernekleri ve hizmet verenleri e, ve hiç e, sorunumuz yoktu ki bu kimdi, o kimdi, hiç sorun değil. Sadece e, kültürümüze ve toplumumuza hizmeti bir insanın değse biz ona yer veririz ve her zaman seve seve de gerçekten gururla burada e, zaman ayıran ve onların hizmetinde olaram. Çok teşekkür ederim programımıza katıldığı için, zaten sizin kendi programımıza katıldığı için ve şeref verdiniz ve çok sevindirdiniz beni gerçekten.
ben teşekkür ederim Omran Bey. E, ben şeref duydum. E, ve verdiğiniz bu zaman için de çok çok teşekkür ederim. E, umarım tekrar görüşürüz. Umarım tekrar e, bir araya geliriz başka bir programda.
İnşallah. İnşallah. Siz her zaman istersiniz programımızı açıktır sizin için. Sadece siz bana bildirin ki e, bu zaman istəyirəm programa gələn, bu zaman programda katılmak istəyirəm. Hiç sorun değil. Yani zamanımız olsa ben zaman ayırırım. Yani hatta bir saatte fazla kalsam programda kalaram, sorun değil. Sadece siz ihtiyacınız olan zamanı bana söyleyin ve bana bildirin ve ben seve seve o zamanı ayırırım sizin için.
Tamam, ayrılmadan önce bir anons ben de yapabilir miyim Omran Bey?
Buyurun. Buyurun efendim.
yirmi yedi Aralık'ta Suat Sancar Beyefendi ile T R T sanatçımız bir e, gün düzenliyoruz. E, de, isteyenler ve dileyenler lütfen bizimle şey, kontağa geçsin.
Evet, inşallah onu Facebook'ta da biz reklamını yaparız ve seve seve inşallah güzel bir program olacak. Teşekkür ederim Fatoş Hanım programa katıldığı için ve sizi Allah'a emanet tapşırıram. Siz güle güle.
Teşekkür ederim. Güle güle. İyi günler, iyi çalışmalar.
Bay bay. Sağ olun. Sağ ol, teşekkür ederim. Bay bay.